Sizin anlatımlarınız dikkatimi çekti. Âl-i İmrân 81. ayeti nasıl anlamalıyız?
Allah Âl-i İmrân suresinin 81. ayetinde peygamberlerden aldığı misakı anlatıyor. Peygamberlerden aldığı ahidi anlatıyor. Buyuruyor ayet-i kerimede. Allah peygamberlerden ben size kitap ve hikmet verdikten sonra eğer sizin yanınızdaki, nezdinizdeki kitabı, hikmeti tasdik eden biri gelirse bu durumda ona iman edeceksiniz ve ona yardım edeceksiniz buyurdu. Sonra size verdiğim bu ahdi kabul ettiniz mi? Evet, kabul ettik dediler. Allah siz şahitsiniz, ben de sizinle beraber şahidim dedi. Allah bu sözü peygamberlerden alırken, peygamberlerle beraber olan ümmetinden de aynı şekilde o sözü almıştır. Önce bunu böyle anlamak gerekiyor. Çünkü ayetin devamında öyle buyuruyor. Ehli kitap için söylüyor onu. Onlar eğriyi doğruyla karıştırıyorlar. Hakkı bildikleri halde, hak onların yanında olduğu halde, yani Allah'ın kitabı yanlarındadır. Bununla beraber yine de hakkı batılla karıştırıyorlar. Evet, yine buyuruyor, hakkı bildiğiniz halde niçin hakkı inkar ediyorsunuz? Hak sizin yanınızda. Eğer ehli kitap o Allah'a verdikleri sözü, yani ben peygambere, Hazreti İsa'ya, Hazreti Musa'ya iman ettim dedilerse, bu durumda Tevrat'a, İncil'e de iman etmiş oldular. Allah'a söz vermiş oldular. Eğer bu elimizdeki kitabı tasdik eden biri gelirse, Allah ona kitap ve hikmet verirse, ona iman edeceğiz ve ona yardım edeceğiz diye söz vermiş oldular. Aynı şey şu anda da geçerlidir. Birine Allah'ın ayetleri okunduğunda, eğer o da Allah'ın vahyinin bilgisine sahipse, bu durumda onu olduğu gibi kabul etmesi gerekir. Allah'a söz vermiş çünkü. Ben Kur'an'a iman ettim deyince, ona Allah'ın ayetleri okunduğunda onu kabul etmediyse, Allah'a verdiği sözü bozdu demektir. Kendisi de buna şahittir, Allah da bunun şahididir. Bizim onu kendimize almamız gerekir. Kendi üzerimizden ona bu ayetleri iman etmemiz gerekir. Allah'a karşı olan ahdimizi bozmamamız gerekir. Eğer geçmişteki ümmetler ahdini bozmasaydı, yani Yahudiler, Hristiyanlar, diğerleri Allah'a verdiği sözü bozmasalardı, ellerindeki kitabı tasdik eden, Allah'ın kendisine kitap verdiği, hikmet verdiği peygamber geldiğinde, Resulullah Efendimiz geldiğinde onlar iman ederlerdi dedi Allah.
Evet, biz de aynı şekilde Allah'a söz vermişiz ki, Kur'an'da ne varsa ben bunu kabul ediyorum demişiz. Herhangi bir ayeti kabul etmesek Allah'a verdiğimiz sözü bozmuş oluyoruz. Dolayısıyla biz kendimiz de buna şahidiz, Allah da buna şahittir. Buradan kurtuluş yoktur yani. Kendi aleyhimize şahitlik ederiz o günde. Evet, bunu böyle anlamak gerekir inşallah.